Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. ESEN Yayınları TYT Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın geometri çözümlerini yapacağız. Hemen başlıyoruz. Evet, ilk sorumuz benzerlik sorusu arkadaşlar, değil mi? Bunu gördüğümüzde direkt aklımıza bir gölge sorusu varsa orada benzerlik var diyeceğiz. Şimdi sorunun şurada bir cümlesi var. Lamba boyunun yarısı olup 10 metredir diyor. Yani şu gölge kısmı 10 metreymiş. Lambanın boyu o zaman 20 metre olması için şuraya bu 10 kaldı arkadaşlar. Bakın şunlar birbirine dik. O zaman burada şöyle güzel bir kelebek benzerliğini gördük. Oranlarımız nerede? Oranlarımız arkadaşlar alttan gelecek. Bakın burası 20'ye 30 sa o zaman mesela nereye yazalım? Şuraya yazalım. Burası da 2K'ya 3K'dır. Yani 20'ye 2K, 30'a 3K gibi düşünebilirsiniz. Pekala, bu ne sağlayacak bize arkadaşlar? Buradan kelebek benzerliğinden Y'yi bulacağız. 10'un Y'ye oranı 2K'nın 3K'ya oranı desek buradan Y eşittir 15 gelir. Y'yi 15 bulduk. 15 dedik ama 12 yazdık. 15 yapalım. İkinci aşamada arkadaşlar şunu görmemiz lazım. Thales var bu sefer de. Bakın buradan buraya artış miktarını bir kontrol edebiliriz. Ne kadar artmış? 10'dan 16'ya. Bak şöyle aldığımı da dikkat edin lütfen. Yani ben şu an şurayı baz alıyorum. Biraz daha şöyle üzerinden geçebilirim. Net görülsün diye Thales teoremini görelim net olarak. Şimdi burada 10'dan 16'ya 6 artmış. Yalnız kenar ne kadarken 2K iken 6 artmış. O zaman şurada 3K'da 9 artar. 16 idi 9 artarsa 25 olur. 15'i buradaysa buraya da 10 kalacak. O zaman x'imiz 10, y'miz 15. Oranladık 2 bölü 3 cevabımız oldu. Evet arkadaşlar, 32. soruyla devam ediyorum. Şimdi soruları uzunca okumuyorum. Hani vakit kaybetmemek için siz okuduğunuzu düşünüyorum. Zaten soruları çözdükten sonra bu bizim videomuzu izlemeniz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şurada diyor ki CD kenarına en kısa yoldan kırmızı ip çektiği için bir kere burası dik olacak. İlk önce bunu bileceğiz. Sonra ipi tutup buradan çekmişse ipin şu parçaları birbirine eşittir. Onu da biliyoruz. Sonra şu ifadede de diyor ki arkadaşlar E noktasının bahçenin kenarlarına olan uzaklığı. Bakın bunu getirip şöyle çizmeyelim. Kenar diyor, köşe demiyor. Şuraya uzaklığı, buraya uzaklığı ve buraya uzaklığı eşitmiş. Uzaklık nasıldır? Uzaklık arkadaşlar diktir. Dik uzaklık kastediliyor. Bunların her birisi birbirine eşit. Pekala şu üçgeni baz alsak. Bakın hangisini? Şurayı bir baz alalım. Kenar hipotenüs mavi, kenar kırmızı. Bakın burada hipotenüsümüz kırmızı, kenarımız mavi, hipotenüsümüz kırmızı. Yani kısacası şu iki üçgen birbirine eştir arkadaşlar. O zaman buradaki açı neyse buradaki açı da aynısıdır. Aynısı bu tarafta var. Buraya alfa alfa diyelim ya da beta beta, hiç fark etmez. Bunu da aldık. Bakın düzgün çokgen olmadığı için özel bir açı bilemiyoruz. Şimdi şuraya bir dikkat çeksek arkadaşlar şuna. Hop şu şekilde bakın.
Bu bir dörtgen değil midir? Evet, dörtgenin iç açıları 360 olacaktı. O zaman yazarsak 90'ımız var. 2 tane alfamız var şuradan. 2 tane betamız var buradan. Artı 46 var. Hepsi 360 yapacak. Buradan 2 alfa, 2 beta bilinenleri bilinmeyenlere karşıya attık. Buradan 224 geldi arkadaşlar. Alfa artı betamız 112 bulundu. Pekala 112'miz var. Alfa beta 112 ise o zaman tepeye ne kalmıştır? Üçgenin iç açılarından. Hadi 180'den de o zaman bir 112'yi çıkaralım. Tepe açısını 68 bulalım. Evet, bu şekilde güzel bir soru. Devam ediyorum. Geldik bu soruya. Şimdi arkadaşlar burada çok öğrencime tavsiye ettiğim bir kural var. Bir kere şunu dedik. Eğer böyle kalın çizgiler kafanızı karıştırıyorsa hiç böyle yani ne diyelim ona erinmeden mi diyelim, yüksünmeden mi diyelim, hemen bir şekli çizsek şuraya. Yani nasıl bir şey var elimizde? Videonun altında kalmaması için de uğraşıyorum. Şöyle bir şekil var aslında. Çoğu arkadaşımız zaten böyle çizerek çözüyor. Ben de tavsiye ederim. O zaman şöyle aşağı alabilirim. Şimdi arkadaşlar burası dikti. Şurası 3'tü. Ben bunu yana doğru döndürdüğümde ya da artık ne diyeyim çevirdiğimde nasıl söylemişse ne olur? Uzunluk değişmez. Burası 3 ise hala burası 3. Şu aradaki kısmın 7 olduğuna lütfen şuradan dikkat edelim. Benden şu x'i istiyor. O zaman bak şöyle bir dikme çekiyorum. Neden? İkizkenar üçgenim var elimde. O zaman bu tabanı 2'ye bölecek. X bölü 2 burada. X bölü 2 burada. A da diyebilirdik. Hiç fark etmez. Şimdi dik burası. Altta da dik var. Dikten dikinildi. Öklit var. Kenar bağıntısı yani 3'ün karesi x bölü 2 çarpı tamamı. Tamamı zaten şurada daha net gözüküyor bakın. X artı 7 şeklinde tamamı. X artı 7. Şu 2'yi karşıya atalım. 18 eşittir x çarpı x artı 7. Buradan x'imiz kaç olur? Uğraşmaya gerek var mı? Bence yok. X buradan 2'yi sağlar. Çünkü burası da 9 olur. 2 kere 9 18'i vermiş olacak. Devam ediyorum. Şimdi şu bilgilerimiz elimizde var. Bakın burada karenin bir kenarının x olduğu bilgisi elimizde var. Bu kare yana devrilmiş. Şuraya dikkat edin. Burası 28 verilmiş. Arkadaşlar karenin bir kenarı x ya. Al buraya x, al şuraya x, al buraya x. Hepsini yazabiliriz. Şimdi şunu yapacağım sadece. Şu mesafenin buraya uzaklığı 9 verilmiş ya. Şunu karşıya kadar devam ettiriyorum. Evet, fark ettik değil mi ne olacağını? Bakın burası 9. Bu benzerlik sorusu. Çünkü şurası x, burası da 28. Arkadaşlar normal paralellik var. 9'un tamamına oranı. Yani 9'un 9 artı x'e. Şuranın DG'nin de taban olan AB'ye yani x'in de 28'e oranı var. Buradan çarpıp büyük sayılar yapmak yerine hangi şık sağlar dersek bence mantıklı olur. Cevabımız buradan x eşittir 12'nin bunu sağladığını arkadaşlar görebilirsiniz. Evet, 34'ü geçtik. 35'e geldik.
Katlama sorusu vazgeçilmezimiz biliyorsunuz. Ne yapacaktık? Şeklin orijinalini çizeceğiz. Çizmeden de çıkıyor mu? Tabii ki çıkıyor ama bir yöntem olarak böyle yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Şimdi katlamada şurası 20'ymiş. Katladığımızda katlama çizgisi açıortaydı. En temel kural bu arkadaşlar. Bunu unutmazsanız zaten soru kendiliğinden çıkacak. Başka bir şey yok. Ha bir de şunu kullanalım isterseniz 125'i ya da birazdan kullanalım, fark etmez. Şu Z'den bakın şurayı görüyorum. 20 burasıysa 20 burası. Az önce söyledim, bir kere daha üzerinden geçmek istiyorum. Şu katlama çizgisi bunun üzerine katlandığı için bu açıortay. Ne demek bu? Yani şu üst tarafta alfa artı 20 varsa alt tarafta da alfa artı 20 olacak demek. Açıortayı kullandık. Burada 125'imiz var. Paralel kenardayız. Şunlar birbirine paralel. O zaman 125 ile şuranın toplamı arkadaşlar, U kuralı da diyelim isterseniz buna. Toplamları 180 olacaktı. 125'imiz var. Artı 20 20'den 40'ımız var. Artı alfamız var. Hepsi 180 olacak. Alfamız buradan 15 derece bulunacak. Geldik başka güzel bir soruya. Şekildeki vinç ile E noktasında tutulan uzun kenarı zemine paralel dikdörtgen yük kaldırılıyor. A, B, A, C, A, C, B, C dik. Arkadaşlar burada hangi harfi ortak? C harfi. O zaman C açısına dik koyacağız. Bunu da söylemiş olalım. Buna göre AB'nin C noktasına en yakın noktası F'dir. Arkadaşlar bir yerin bir yere en yakın noktası en kısa uzaklıktır. O da diktir. Hemen 90'ı da orada gördük. Yukarısı dik, aşağısı dik. Öklit aklımıza geldi. Şimdi şunları da farklı gösterelim şöyle renkli. Burası AF kısmını 4 vermiş. BF kısmı 9. Hemen aklımıza Öklit gelsin. Hiç hemen ara verelim şöyle azıcık okumaya. 4 çarpı 9. H kare P çarpı K'ydı ya. Oradan H eşittir 6 gelsin. O yanda dursun. Devam ediyorum. DE 12'ymiş. DE şu kısım 12. BD'nin 12 olması için 3 ile çarptığımda 12 olacaksa 4 lazım. Şu aradaki minik kısma da 4'ümüzü yazdık. Buna göre diyor ki C noktasının zemine uzaklığı 30. Arkadaşlar buranın o zemine uzaklığı 30'du ama 6'sı yukarıda kullanıldı. Şuraya 24 kaldı. Bunu biliyorum. Dikdörtgenin zemine uzaklığını da şurayı da biliyoruz. 5 kadar olduğunu. Onu da soru vermiş. Bu bilgilerden hareketle şu aradaki mesafeyi bir ölçsek 24 olacağını biliyoruz ya. Arkadaşlar buradan ne gelecek? Bakın şuradan itibaren yalnız yanlış olmasın 24 olacak. 30'du ya, 6'sı yukarıda 24'ü aşağıda. O zaman şu kısım 24 olacak. 12 buradan, 4 de buradan 16. 5 de buradan 16, 5 daha 21. 24 olması için demek ki şu kısım 3 olmalı.
Ama demiştik ki kenarlar arasında oran 4. Bu ne demek bu? Kısa kenar uzun kenar arasında birisi birisinin 4 katı olacak. Burası 3 ise sizce diğeri ne olmalı? 4 katı olduğunu düşüneceğimize göre 12 bence mantıklı bir sayı. O zaman arkadaşlar şuranın alanını soruyor bizden. Dikdörtgenin alanı uzun kenarla kısa kenarın çarpımından 36 geldi. Bu şekilde güzel bir soru. Devam ediyorum. Bakın arkadaşlar bu soruyla ilgili çok önemli pratik kuralımız var. Lütfen bunu kullanın. Çıkmayacak soru yok. ÖSYM bundan son yıllarda çok sordu. 2016, 2019 gibi. Gelirse de bu mantığı kullanın. Ne diyoruz? Aslında bu çok daha kolay da hani zorunu sorsa da yüzey alanını sorarsa şöyle diyoruz. Görünen alan kadar görünmeyen alan vardır deseniz yeterli. Sayacağız. Hiç korkmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Matematiğimi iyi gördüğünüz gibi 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 tane bunda var. Hocam bu 27 tane gördüğümüz. Evet arkadaşlar kuralımız şu. 27 tane görünen varsa 27 tane de görünmeyen vardır. Bunun yüzey alanını da sorabilir başka soruda. O 54'tür. Gelelim buna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane görünen varsa 9 tane de görünmeyen olacağından kaç olacak? 18. İşte ikisinin de yüzey alanlarını bulduk. Bunların oranını sormuş. Neden olabilir demiş. Hangisini hangisine oranlayacağımızı söylemediği için olabilir demiş. Yani 18 bölü 54 yaparsak 1 bölü 3 olur. Tersini yapsaydık da 3 olabilirdi. İkisi de olabilecek. Onun için 1 bölü 3 cevabımız oldu. Evet, bu soruda da arkadaşlar biraz zorlanmışlar. Aslında bu eski yılların klasik bir soru tarzı arkadaşlar. Ben hemen soruyu bir göstermek istiyorum. Şu bilgiyi kullanacağımızı ilk önce bilelim. Şöyle hop çekelim. Şuralar eşit olduğunda yamuğun alanı toplam şu taralı alan ne oluyordu? Toplam alanın yarısı oluyordu. Ama ayrıca şöyle bir kural daha var. Burası 3, 2 ise 2'ye 2A, 3'e 3A diye alan yazabiliyoruz. Hadi 3, 2 daha burasıysa o zaman burası da 5A diyebiliriz. Bunun nereden geldiğine tabii ki şu an soru çözümündeyiz, ona girmeyeceğim ama bunu bilebilirsiniz bu şekilde. Şöyle çekelim ki bu kuralımızı kullanabilelim arkadaşlar burada. Çizemedik. Şöyle. Şimdi o zaman şu 200'ye 200'ü 2 kabul edelim. 2A diyelim. 2 kabul edelim derken 2 ile orantılı yani. Burası da 300'ü de 3 ile orantılı olacak. 3A. Ama şurada bir şey dikkatimizi çekti değil mi? Burası paralel kenar olarak söylenmiş soruda. Paralel kenarda köşegen alanı 2'ye böler. Burası da 2A. Şimdi şu yandaki kuraldan 3, 2 daha şu taralı alan 5 olacaktı ya. Kırmızılar 3, 2, 5 yaptı. O zaman mavilerin de 5 olması için şuraya 3A lazım. Şu alan toplam alanın yarısı olsun.
Şimdi buna göre arkadaşlar bizden orantı soruyor. İpek ne oldu? İpek 2 2'den paralel kenar 4 oldu. Fatma alt tarafta 3 oldu. Beyza yanda 3 oldu. Cevabımız D seçeneği bulundu. Evet, geldik güzel bir soruya. Şimdi arkadaşlar burada çoğu arkadaş şu yanları bulmuş ama çevreyi bulamamışız. Burada ben başka bir önceki birkaç denemede de söylemiştim. Altıgende kenarları uzattığınızda dışarıdan eşkenar üçgen oluşur. Bu da güzel bir çözüm yöntemidir diye onu da hatırlatmış olayım. Şimdi şuraya A dediğimde burası 3 eksi A. Hocam 3 nereden geldi? Çevre 18 ise 18'i altıgenden bahsediyorsak 18'i 6'ya böleriz. Kenarı 3 buluruz. 3'ümüz elimizde. Şimdi bakın şurada biraz geriden geleyim. Katlanmış şekil var ya, az önceki soruda da kullandık, hatırlayın. Ne yapacaktık? Şekli açacaktık. Hop şöyle açmış olalım. Şu üst tarafı da şöyle açıyorum. Arkadaşlar şu soldan kopya çekiyorum. Zor değil. Paralel olduğu söylendiği için buralar 60 60. Bakın şurada minik bir 60. Şurası 120 altıgenin iç açısı. Burası şöyle alttan gelelim 60. Katladığım için 60. 180'e tamamladığım için 60. Yani kısacası burada bir paralel kenar var. Şimdi şuraya A dedim ya, buraya da A diyeceğim de nereden? Hocam biz zaten onu görüyoruz üst üste geldiği için falan diyorsanız problem yok. Ama ben göstermek istedim. Burası A ise burası A. Burası 3 eksi A. Şurası A. Burası 3 eksi A ve şurası da tekrar ne olacak? 3 eksi A. O zaman arkadaşlar burası 3 eksi A. Şurası A ise aynısı burada var. A'ya 3 eksi A. Şu yanlardan toplamda A'lar birbirini götürdüğü için şu yandan 3, bu yandan da şu A tabii ki 3 gelecek. Fakat üst ve altı bulmakta zorlanıyoruz biraz. Onu da şurada göstereyim. Bakın orası karışmasın. Şöyle göstersem. İşte dışarıdan tamamlamadan kastettiğim buydu. Burası 60 mı? Evet. Burası 60. O zaman arkadaşlar madem kenarımız 3'tü ya, buralar 3 3 olacak. Şurası 3 olduğu için. Şimdi lütfen şuraya dikkat. Kritik aşama burası zaten. Paralel olduğu için buralar 60 60. O zaman bu kenar 3 artı A ise hop şurası da 3 artı A. Görebildik mi? Neresi burası? İşte burası 3 artı A oldu. Yukarıdan aynısını yapacağız. Şurası 3 eksi A tabii. Hop şöyle aldık. 60, 60, 120'lerden geliyor. Lütfen buraları hatırlayın altıgenden. Kenarın 3 olduğunu söylemiştik. 3, 3, 3. Şimdi lütfen şuraya dikkat. Bak burası ne oldu? 6 eksi A oldu. O zaman burada da bir 6 eksi A'ya ihtiyacım var. Demek ki şu AB uzunluğu, yani şurası 6 eksi A'ymış. Şimdi bizden çevre istiyordu. Yanlardan 3, 3'ten 6 geldi. Üstten 6 eksi A var. Alttan 3 artı A var. A'lar birbirini götürdü. 6, 6, 12, 3 daha 15 oldu. Bu da güzel bir soruydu bence. 39 gelmişiz 40'a.
Şimdi çokça söylediğimiz bir soru kalıbı. Ne diyor arkadaşlar okuduğumuzda? A köşesinden tekrar A'ya gelecekmiş. En kısa yoldan gidecekti. Neydi bu cümlenin anlamı bizim için? En kısa yol soruyorsa şekil mutlaka açılmalıydı. Bakın mutlaka diyorum. Yani bunun istisnası yok. Açacağız. Açalım. Şöyle bir neyimiz var elimizde? P noktası olsun burası. AB yüzeyi. Şöyle sonra ne var burada? BC. Sonra biraz tabii kötü çiziyorum ama olsun artık CD. Şurası da arkadaşlar A. Hocam bunlar ne? Şöyle biraz yukarı alacağım. Tekrar aşağı alacağım. Arkadaşlar burada A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den D'ye, D'den A'ya gidiyoruz ya. O yüzeyleri P'de tepesi görün. Böyle açacağız. Yani piramit bu şekilde açılır. Başka şekilde açarsanız çözüme gidemezsiniz. Onu da söylemiş olalım. Pekala neydi? Dörder birim uzaklıktaymış. Şu yanların ayrıtların dörder olduğunu söylüyor. Buradan diyor A'dan harekete geçmiş hareketlimiz tam buraya gitmiş. A'ya gitmiş, aldığı yol 4 kök 3. Pekala hocam bunun düz olduğunu nereden biliyorsunuz? İşte en kısa yol bu işe yarıyor. Burayı düz aldık. Aradaki açı 120 ama kaç tane yüzey geçtik? 4 tane. O zaman buraların her birisini 124'e bölerek 30 30 bulduk. Aslında bu soru bu kalıptı. Ama burada bu soruyu bir ileri taşımış. Bence güzel de yapmış. Bizden diyor ki bu işte çektiği halatın altında kalan kısmı şurayı soruyor. Buranın alanı ne kadardır diyor. Orası biraz garip bir alan. Orayı bulamayız. Hani şu haliyle biz parçalardan gideceğiz arkadaşlar. Şöyle desek olur mu? Nerenin alanını bulalım? Bu şeklin yüzey alanını bulalım. Arkadaşlar şunun alanını bulsam şöyle içe yazayım. Alan nereden? Sinüsten tabii. 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 4 çarpı sinüs 30. 1 bölü 2. Kaç geldi? 2'ler gitti. 2, 2, 4 yaptı. Üstteki 4'ü götürdü daha doğrusu. Burası 4. Bu yüzeyden 4 tane var. 4, 4, 4, 4. Toplam alan ne oldu o zaman? 4 kere 4'ten 16. Ondan nereye çıkartacaktık? Ondan şu kısmı çıkartacaktık. Çünkü bura dahil değil. Burayı istemiyor. Oranın alanı ne? Onu hadi buraya yazalım. 1 bölü 2 çarpı kenarlar 4, 4. Aradaki açı 120. O da sinüs 120. Hadi şöyle biraz açıklayıcı olsun. 120 kök 3 bölü 2 idi. Orada yerine yazmış olduk. 2, 2, 4 yaptı. Üstteki 4'ü götürdü. O zaman 16 eksi 4 kök 3 cevabım oldu. Evet arkadaşlar, böylece çözümlerin sonuna geldik. AYT çözümlerinde görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.